Büyük taarruzun başladığı yerde başladığı gündeyiz. Gireceğim de geniş almam lazım. Boyum yetmez, düşerim oradan.
İlk top sesleriyle birlikte taarruz başlar. Muhtemelen Büyük Taarruz'un ilk şehitleri.
Bu toprak yoldan gidenlerin ayakları. Bak bunlar da asfalttan gidenler. Farklı bir duygu. Size nasıl anlatırım bilmiyorum ama.
Çok kuvvetli bir Yunan birliği var. Bütün imkansızlıklara rağmen vazife ve vatanseverlik sembolü olan Albay Reşat Çiğiltepe vaat ettiği sürede görevini yerine getiremediği için intihar ediyor.
Hepinize selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin 100. yılında süvarinin izinden sürüş etkinliğine katılmak üzere Afyon'a geldik. Tam 101 yıl önce Büyük Taarruz'un başladığı yerde başladığı gündeyiz. Afyon Kocatepe'deyiz. Buradan atlı süvarilerimizin atlarını sürdüğü rotadan demir atlarımıza sürüş yapacağız. Hem eğlenceli hem duygu yüklü hem de zorlu bir yolculuk olacak. Bu yolculuğu da size aktarmaya çalışacağım. Şimdi gelin hep beraber atlı süvarilerimizin izinden birlikte sürelim. Süvarinin izinden etkinliğinin mimarlarından Yavuz Bey'le beraberiz.
Estağfurullah.
Kısaca nedir bu süvarinin izinden?
Bu sene dördüncüsünü düzenliyoruz. Biz her yıl Büyük Taarruz'da 5. Süvari Kolordusu'nun izlerini takip ediyoruz. Çeşitli hatıratlardan, tarihi bilgilerden oluşturduğumuz bu rota neredeyse birebir, bazı bölümleri birebir 5. Süvari Kolordusu'nun izlerini takip ediyor. Gönüllü bir organizasyondur. Sağ olsun katılımcılar, sizler, kulüplerimiz, herkes bir işin ucundan tutarak destek veriyorlar. Geçmişteki bütün zaferleri kutlamamızın sebebidir Büyük Taarruz. Türk'ün son büyük zaferidir. Ve burada da süvarinin önemi dehşet önemlidir. Biz de bu öneme istinaden demir atlarla, süvari ruhuyla süvarinin izinden gidiyoruz. Herkes gelebilir. Arazi etapları için uygun lastik ve tecrübe mutlaka gerekiyor. 2 günlük bir sürüş bu. İkinci günü tamamen asfalt etaplardan ve önemli şehitliklere uğrayarak neden orada olduğumuzu anlatarak ilerliyoruz. Öyle salt böyle araziye girdim sürdüğüm bir şey değil. Onları her zaman yapıyoruz zaten. Bu ayrı, yaşayınca göreceksiniz. Siz duygularınızı anlatacaksınız. Sesimiz olacaksınız inşallah. Çok çok teşekkür ederim size de.
İnşallah.
Toplam 175 kilometre etap. Çok çok teşekkürler katılan herkese ve sizlere.
Hadi yola çıkalım o zaman.
Hadi bakalım, bismillah diyerek sürüşümüze başlıyoruz. Videomuza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Afyon Kocatepe'den çıktık. 26 Ağustos 2023 Büyük Taarruz'un başladığı yerdeyiz ve başladığı gündeyiz. Tam 101 yıl önce ve Cumhuriyetimizin de 100. yılında süvarilerimizin izinden sürmeye gidiyoruz. Dediğim gibi 101 yıl önce atlı süvarilerimizin Büyük Taarruz'da, ki Büyük Taarruz biliyorsunuz bizim son zaferimiz. Ondan sonra da zaten şu an kutladığımız bütün bayramları kutlamamıza vesile olan zaferi elde ettik. Bu vesileyle de Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bütün askerlerimize, şehitlerimize buradan rahmet ve minnetle anıyoruz arkadaşlar. İki rota belirlemişler. Biri asfalttan gidiyor. Bu tür araziye girmek istemeyenler ya da motosikleti veya lastiği uygun olmayan arkadaşlar için ya da girmek istemeyenler için asfalt rotası belirlemişler. Bir de bu şekilde arazi rotası var. Zaman zaman kumlu, zaman zaman taşlı çakıllıymış. Çok sıcak bir yandan. Ben özellikle bu yola girmek istedim. Atlı süvarilerin sürdükleri, düşmanı defettikleri rotayı izlemek de benim amacım. Mümkün olduğunca size de aktarmaktı. Umarım bunda başarılı olurum. Çünkü bu sürüş benim için gerçekten anlamlı bir sürüş. Biraz zorlu olacak, biraz tehlikeli olacak. İnşallah kazasız belasız. Sürüşle ilgili videonun başında ufak bir bilgilendirme yaptık zaten ama genel olarak bir bilgilendirme yapayım. Biliyorsunuz Büyük Taarruz Türk'ün son galibiyeti. Oradan sonra zaten Kurtuluş Savaşı içerisinde son taarruz, Büyük Taarruz'u gerçekleştirdik ve zaferimizi ilan ettik. 26 Ağustos'ta Büyük Taarruz başladı. Bu rotadan, şu an gittiğimiz rotadan askerlerimizin gittiğini düşünün. Gözünüzde canlandırın atlarıyla doğru şartlar altında. Tabii şimdi biz motosikletlerimizle güzel güzel ilerliyoruz. Rahat rahat gidiyoruz. Kendi bayrağımız altında özgürce rahatça gidebiliyorsak buradan zamanında at süren süvarilerin sayesinde, ki atlı süvariler savaşın en önemli unsurlarından bir tanesi. Allah hepsinden razı olsun. Tabii nice kahramanlıklar var, nice bilinmeyen kahramanlıklar var ama biz buradan hepsini yad ediyoruz. Ve böyle bir etkinliği aklına getiren arkadaş ya da arkadaşlar kimse, buradan kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Bayramlarda kortejler yapıyoruz. Toplanıyoruz. Kornalar, mornalar, işte konserler falan gidiyoruz, geliyoruz ama bence Türkiye'nin en anlamlı sürüşlerinden bir tanesi bu. Anlamlı bir sürüş ve en güzel tarafı ne biliyor musunuz bu etkinliğin? Hiçbir siyasi partiye, hiçbir derneğe, hiçbir kuruma tamamen bağımsız, tamamen gönüllülük esasına dayanan bir iş. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum kendi adıma. Belirli noktalarda duracakmışız ve bilgilendirme yapılacakmış. Şehitlikleri ziyaret edecekmişiz ara ara. Buralarda sizinle paylaşacağım. Siz şu an izlerken bile olayın maneviyatını düşünerek izlerseniz videodan ve sürüşten o kadar zevk alacağınızı, keyif alacağınızı ve gurur duyacağınızı düşünüyorum. Çünkü önümde giden onlarca belki yüzlerce motorcuyu atlı süvari olarak düşünebilirsiniz. Bu şekilde aynı tozu kaldırıyoruz, aynı yoldan gidiyoruz. Sadece dört ayak değil, iki tekerimiz var. Aynı duygularla aynı yollardan ilerlemeye çalışıyoruz. Siz de o duyguyla izlerseniz daha anlamlı olacaktır. Gireceğim de geniş almam lazım. Ah, boyum yetmez, düşerim oradan. La düşerim, dur. <laughs> Ana ne güzel la bura. Oynuyorum oğlum ben, sen bana ne bakıyorsun? Ha, şuraya bırakacağım. İlk molamızı verdik. Biraz dinlenelim şurada, sonra yolumuza devam edeceğiz. Yolumuza devam ediyoruz. Herkes gitti. Biz sona kaldık. En arkadan da arabayla geliyor abimiz. Araba bizi bekledi. En arkadan arabayla geliyor güvenlik amacıyla. Yollara ufak ufak işaretler konulmuş, rotalar konulmuş. Nereden gideceğimize dair. Böyle kocaman tabelalar değil ama küçük tabelalarla yollara koymuşlar. Tam olarak rotayı bilmiyorum tabii. Kalabalık nereye gidiyorsa biz de oraya gidiyoruz. Ama bu yollarda sürmek keyifli. Bu arada yeni motorumu da tabii hiç bahsetmedim ama yeni motorumla da tanışmış oluyoruz. Belki bu videodan önce yeni motorum budur videosunu izlersiniz. Muhtemelen öyle olur. Transalp aldık NC750'den sonra. Bayağı keyifli. Özellikle bu yollarda gerçekten çok keyif veriyor. Ne kadar çabuk gittiniz la, ben yanlış yoldan mı gidiyorum? Yo, tozuyor, tamam, buradan gitmişler. Eyvallah. Bak muhtemelen düz giderdim. Gördün mü? İyi ki buraya arkadaşları dikmişler.
Geldim abi ben. Hepinizden önce ben geldim.
Asfalttan mı geldin?
<laughs> Asfalttan.
Tınaztepe arkamızda. Cephenin ilk yarıldığı yerdir. Talimatlar gereği son dakikaya kadar askerlerin beklemesi gerekiyor. Fakat askerler o kadar yakınlar ki düşman nöbetçi noktalarına sabırsızlanırlar. 60-70 metreye kadar yaklaştıkları rivayet edilir. İşte hadi hadi, fakat kesin talimat vardır, bekleyeceklerdir. İlk top sesleriyle birlikte taarruz başlar. Yukarıda şehitlikler var. Yalnız çok kırıcı bir etap olduğu için sizi oraya sokmuyorum. Gepli Gediği'nde şehitlerimiz var. Muhtemelen Büyük Taarruz'un ilk şehitleri kendileri. Geçmiş zamanda defineci kansızlar tarafından ne arıyorlarsa deşilmiş kemikleri dışarıda bırakılmış. Burası Kocapınar sargı yeri. 23. Tümen ve 15. Tümen'in birleştiği noktada. Burası ilk Sahra Hastanesi diyeyim kabaca. Yaralanan ilk askerlerin ilk müdahalesinin yapıldığı alan.
Yolumuza devam ediyoruz şimdi. Burası hakkında küçük bir bilgilendirme yapıldı. Siz bu videoyu evinizde rahat rahat izlerken oturduğunuz yerden, hiç ummadığınız yerlerde, hiç alakasız yerlerde, ki burada da bir şehitlik var sanırım bak. Kimsenin bilmediği yerlerde isimsiz kahramanlar, isimsiz şehitler yatıyor. Yani bu sürüş dediğim gibi hem süvarilerimizin izinden gidiyoruz hem de savaş nasıl kazanıldı, cumhuriyet nasıl kazanıldı, bunları da bir nebze anlatmış, göstermiş oluyoruz. Ana yola çıktık, sürüşümüz devam ediyor. Asfalttan gelenlerle araziden gelenler birleşti. Düzenli bir kortej oluyor. Şimdi bak ne göstereceğim.
5 dakika içinde hareket ediyoruz. Muharebe sahasına gidiyoruz.
Bu toprak yoldan gidenlerin ayakkabıları. Bak bunlar da asfalttan gidenler. Ayakkabılara bakarak hangi yoldan gidildiğini anlarsınız. Bak bunlar topraktan gidenler. Bak şunlar asfalttan gidenler. Bak bir bak.
Evet. Bu da Beni yıka.
Daha ne olsun? <laughs> Yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çiğiltepe şehitliğinde de duamızı ettik. Yolumuza devam ediyoruz. Çiğiltepe şehitliği ile alakalı çok küçük bir anekdot vereceğim. Anlatacağım sizlere önemli bir anekdot. Albay Reşat Çiğiltepe Önemli bir isim. Ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Kalabalığı da göstermiş olayım bu arada. Şimdi Albay Reşat Çiğiltepe, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yani başkomutanına söz verdiği sürede bu Çiğiltepe'yi düşmandan geri alamadığı için sadece 15 dakika geç kaldığı için almış. Ancak 15 dakika geç kalmış. Bu yüzden verdiği sözü tutamadığı için intihar etmiş bir albay. Komutanlarının intihar ettiğini gören askerler de kendinden kat kat daha fazla güçlü ve kalabalık düşman ordusunu çok kısa bir sürede hezimete uğratıyorlar ve Çiğiltepe'yi düşmandan temizliyorlar. Böyle bir hikayesi var. Buranın tabii ki Türk tarihinde çok önemli olaylar, çok önemli anekdotlar var. Bildiğimiz bilmediğimiz ama o kadar anlamlı hikaye var ki o yüzden bunların değerini kıymetini bilip sahip çıkmamız gerek. Bunları da nesilden nesile çocuğumuza aktarmamız gerek. Bu sebepten bu sürüş çok önemli. İnşallah seneye tekrar nasip olursa gelmeyi düşünen arkadaşlara da bir ön bilgi olur bu video. Gelmek isteyenler ona göre karar verirler. Asfalttan gidecek arkadaşlar, araziye girmek istemeyenler direkt gidecekler. Araziden gitmek isteyenler soldan devam edecekler. Araziye mi geliyorsun? Evet, araziden devam ediyoruz. Yine askerlerimizin at sürdüğü yollardan sürmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Farklı bir duygu. Yani bunu size nasıl anlatırım, nasıl anlatmaya çalışırım bilmiyorum ama buralarda zamanında at sürüyor olmamız
Buradan sonrası bayağı sağlam ha.
sağlam bizim işimiz.
Ha, geçen sene ben geçtim de.
Öyle mi? Çok zorlar mı?
Ya şimdi hani emanet malın canı boğazında <laughs> olur derler ya.
Bunu mu diyorsun? Aldım ben bunu.
Ha, Allah.
<laughs> Sağ olasın.
Hayırlı olsun o.
Emanet vardı. Emaneti verdim.
İyi iyi.
Aldım.
Dediğimiz bu değil o zaman.
Yok, bu değil.
Tamam.
Sen denediğin bayide.
Ama yine de dikkat et diye söyledim.
Tamam, sıkıntı yok. Eyvallah.
Çiğiltepe Yaylası. Muharebenin geçtiği alan burası ve şu arkadaki düzlüğü görüyorsunuz. Arka tarafınızda Çiğiltepe var. Alınması gereken yer orası. İlk başta bütün cephede bir yarma harekatı yapılıyor. Fakat 57. Tümen burayı yarma değil oyalama görevi var 57. Tümen'in. Fakat son anda burası yarma harekatına dahil ediliyor. Ancak gerekli destek alınamadan, yeterli topçu desteği yok, yarma harekatı için uygun destekleri yok. Ona rağmen çok cengaverce savaşıyorlar. Çok güçlü bir Yunan tahkimatı var burada ve arkadan sürekli destek alıyor. Biz neden buraya geldik? Hani süvarinin izinden gidiyorduk. 5.
Süvari Kolordusu'nun görevlerinden bir tanesi biraz sonra araziyi yapacak olan arkadaşlarımızın geçeceği Ahır Dağı'nı geçerek, şu hattan geçerek aşağıya Sincanlı Ovası'na inip arkadan buraya gelebilecek desteği engellemek, gerekirse arkadan vurmak. O yüzden buradayız. Nispeten zayıf bir birlikle buraya saldırıyoruz ve savaştığımız alan arkamızdan geliyoruz. Arkanıza dönün bakın, mesafeyi görün. O gün ne varsa bugün de o var. Bu alanda diyorlar ki orayı alacaksınız. Aklınız kesiyor mu? Bu mesafede hiçbir korunak yok, hiçbir siper yok. O gün neyse o haldeyiz şu anda. Karşıda çok kuvvetli bir makineli tüfek ve topçu desteği de olan çok kuvvetli bir Yunan birliği var. Albay Reşat Çiğiltepe sağınızdaki Resil Baba Tepesi diye geçen tarafta. Hani sahayı görürseniz zaten savaşı oradan idare etmesi mantıklı olduğunu anlıyorsunuz. Oradan idare ediyor ve muhtemelen de intihar ettiği yer orası. Bütün imkansızlıklara rağmen vazife ve vatanseverlik sembolü olan Albay Reşat Çiğiltepe vaat ettiği sürede görevini yerine getiremediği için diğer cepheleri de engellediğini düşünerek intihar ediyor. Görevini yerine getiremediğini düşündüğü için. Az önce gezdiğimiz yer böyle gördüğünüz daire şeklinde mezar taşları vardı. Orası bir mezarlık değil. Müslüman mezarlığı daire şeklinde olmaz. Orası bir anıt. Çok güzel bir anıt. Yüksek ihtimalle de Yunan karargahı. Buranın hikayesi bu. Peki bu taşlar neden var? Sahanın her yerinde şehitlerimiz var. Ciddi sayıda şehitlerimiz var. Bu alanda olmaması mümkün değil. Benim arkamdaki alana bakın. Arkanızda 10 futbol sahası uzunluğunda hiçbir korunağı olmadan makineli tüfeğin üstüne giden kahramanları bir hayal edin. Ölmemek mümkün değil, ona rağmen savaşıyorlar. Net tespiti yapılan alan burası olduğu için bizim tarafımızdan çevrildi. Şahide taşı dikildi. Arkanızda gördüğünüz uğruna öldükleri 100 yıldır gölgesine muhtaç oldukları bayrak dikildi. Buranın hikayesi bu arkadaşlar.
Arazi etabı başlıyor. Videonun başında gördüğünüzden daha zorlu bir etapmış. Geçen sene bir 8-10 kişinin düştüğünü söylediler. Bakalım bu sefer nasıl bir rota izleyeceğiz. Ne kadar zorlu olacak. Arkadan geriden gideceğim. Bir gitsinler. Biz geriden yavaş yavaş. Haydi bismillah diyerek. Sen gelmiyor musun?
Yoldan gideceğim.
Tamam. Herkes yoldan gidiyor çünkü gerçekten zorlu bir etapmış burası. Bismillah diyerek çıkıyoruz. Süvari birliğimizin atlarını koşturduğunu hayal ederek bu videoyu izleyebilirsiniz. Yol gerçekten bozukmuş bu arada. Herkesi aralıklarla bıraktılar. Gaz kesmeden sağdan devam et diyor. Çok dik rampa diyor. Bakalım. Ha, burada da arkadaşlar bekliyorlarmış. He, güzel. Kolay gelsin.
Ha, burası için beklemişiz. Güzel, mantıklı. Ama mekan çok iyi değil mi ya? Sevdim burayı. Niye duruyorsunuz yolda? Yolu kapatmışsınız. Tamam, güzel. Bu rotayı daha çok sevdim.